Merhaba arkadaşlar, ben Ataberk Musaoğlu. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda çözdüğüm bütün kaynaklardan bahsedeceğim. İlk videonun altına Esra Güneş'ti sanırım isimli bir arkadaşımız yazmış. Lütfen çözdüğüm bütün kaynaklar yarı tam fark etmeksizin göster demiş. Bugün isteğini yerine getiriyorum ve videosunu çekiyorum. Bu arada bu videoda matematik, Türkçe, edebiyat falan diye ayırmadım. Hepsi karışık. Gerçekten kusuruma da bakmayın. Yani çok fazla kaynak var. Düzenlemek bir ton iş. O yüzden karışık olarak anlatacağım. Sıkılırsanız 1,5 hızı alın. Dikkatinizi çeken kaynaklarda durdurursunuz. TYT Pusula, zaten bundan birçok videomda bahsetmiştim. Netlerinizi arttırmak için birebirdir. Orta kolay denilebilecek bir yayındır. Çözmenizde yarar var. Bilgi sarmal geometri. Eşit ağırlık veya sayısalsanız bilgi sarmal geometri çözmeden zaten sınava girmeyin. TYT matematik Toprak. Daha önceki videolarda da bahsetmiştim. Toprak çok sevdiğim bir yayın. Kesinlikle alıp çözmeniz gerekiyor. Özellikle düşük netlerden yüksek netlere çıkarken Toprak size çok yardımcı olacaktır. Toprağı kesinlikle çözün. Toprak Yayınları gene sosyal bilimler denemesi AYT SOS 1. Arkadaşlar SOS 1 denemesi piyasada çok yok. Toprak Yayınları o yüzden güzel bir alternatif. Edebiyatı biraz zorlama. Ama tarih ve sosyalde gerçekten çok güzel. O yüzden Toprak Yayınları gene çözebilirsiniz. Evet, edebiyatı da burada. Edebiyat ve sosyal bilimler diye ayırmışlar. Edebiyatı biraz zorlamadır. 16, 17, 18 doğru yapıyorsanız iyi seviyedesiniz. Bunu bilin. Bilgi sarmal sosyal bilimler. Arkadaşlar Topraktan daha iyi bilgi sarmal açıkçası. Daha sınava yakın. Zaten ama sosyal bilimlerde az kaynak olduğu için Toprağı da alın, bilgi sarmalı da alın. İkisini de çözün. Gene Toprak TYT Türkçe. Toprak sponsorluymuş gibi oldu bu video ama kesinlikle değil. Zaten 337 abonem var da. İnşallah artacak zamanla, abone olmayı unutmayın bu arada. Toprağın Türkçesi matematiğine göre falan zordur. ÖSYM seviyesine yakındır. Toprağın TYT Türkçesini bence ilk kaynak olarak çözebilirsiniz Türkçe'ye başlarken. Şöyle bir Cumhuriyet Edebiyatı fasikülüm vardı benim. İçinde öz şiir, milli edebiyat zevk ve anlayışını sürdürenler, toplumcu şiir zevk ve anlayışını ön plana çıkaranlar. Şiir için bir fasikül ve çok da yararını gördüm. Ben daha önce de bahsettiğim gibi edebiyatta test üzerinden ilerlemeyi seviyorum. Açıyordum kitabımı ve testi çözüyordum, fasikülü çözüyordum. Kaç sayfaymış bakalım. Zaten 86 sayfalık bir fasikül 2-3 günde maksimum bir haftada bitirebileceğiniz tadımlık bir test diye düşünün. Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı çıkmış sorular. Arkadaşlar şöyle bir yanılgı var edebiyatta. Herkes en çok Cumhuriyet Edebiyatı çıktığını düşünüyor. Ama yanlış. En çok divan edebiyatı çıkıyor. Divan edebiyatını halledin, ondan sonra Cumhuriyet Edebiyatı'nı çözün. Ama Cumhuriyet Edebiyatı çok büyük bir konu. Cumhuriyet Edebiyatı'na da çok çalışmak gerekiyor gerçekten. O yüzden hem divanda hem de Cumhuriyet Edebiyatı'na çok çalışacağız. Ama divanın daha çok soru getirdiğini unutmayın. Limit, kronometre, matematik. Bunun genelde Türkçesini önerirler. Bence de güzeldir Türkçesi. Matematik alanında da klasik sorulardan oluşuyor. Tam bir yani mesela geometride şuradan tamamlayıp 5, 12, 13 Üçgeni yapma soruları olur ya yeni nesil. Kesinlikle içinde var. Soru bankası yerine mezun arkadaşlar çözebilir tekrar konuları hatırlamak için. Çap problemler içinde klasik sorular barındırır. Yeni nesil hazırlamaz ama klasik soruları ve problemlerin mantığını iyi bir şekilde anlamanızı sağlar. Bilgi sarmal matematik TYT'ye en çok benzeyen sınav buydu diyebilirim matematik adına. Gerçekten bilgi sarmal yazarları bu işi biliyor. 3-4-5 TYT matematik. Bildiğiniz gibi kolaydan zora gidiyor. En sonuncu testi TYT 2021 matematiğine çok yakındı zorluk düzeyi olarak. Yani siz çıkıp da bu çıkmaz zaten ben bunu çözmeyeyim demeyin son testi için. Onu da çözün çünkü sınav zor gelebiliyor. 3-4-5 TYT denemesi. Anlatılacak bir şey yok. 3-4-5 hakkında geçiyorum. 40 seans kimya. Ben şimdi bunu aldım çözdüm. Ama bir tık pişmanım yani bununla vakit kaybettiğime. Çünkü içinde TYT tarzı sorular az. Klasik soruları öğretiyor bu kitap size. Evet, şimdi bilinmedik bir yayın. Kampüs Yayınları TYT Tarih Soru Bankası. TYT Tarih Soru Bankası olarak elinize ne geçerse alın çözün. Ama şunu unutmayın. AYT Edebiyat TYT tarihe göre çok daha zor. En az 2-3 tane bilgi sorusu var ve sağlam bir bilgi sorusu var. O yüzden TYT tarihe çalıştım diye AYT tarihe çalışmamazlık yapmayın. AYT tarihe, TYT tarihe çalıştığınız en az 3 katı çalışın. Yine elimde yazım, noktalama ve ses olayları ile ilgili bir fasikül var. Böyle küçük fasikülleri seviyorum arkadaşlar. Bitirdikçe ben başarıyorum, ben yapıyorum duygusu uyandırıyor sizde. 3-4-5 TYT matematik soru bankası. Bunu çözmeyen ÖSYM sınavlarına giriş hakkı kazanmıyor arkadaşlar. Bunu kesin çözüyorsunuz. Bilgi sarmal TYT matematik 3-4-5'ten bir tık daha zordur. Bir tık daha yeni nesil soruları vardır. Eğer 30 netlerde yapıyorsanız ve mezuna bıraktıysanız veya seneye başlarken 30 netlerde yapıyorsanız direkt bununla başlayın. 3-4-5'i hiç çözmenize gerek yok. Bilgi sarmal problemler. Bilgi sarmalı şu yönünü seviyorum. Çok özgün sorular yazıyorlar. Gerçekten hiçbir kaynakta olmayan özgün sorular var. Ve bu size bakış açısı kazandırıyor. O yüzden bilgi sarmal problemleri de kesinlikle çözün. Gene Cumhuriyet dönemi Türk şiiriyle ilgili bir fasikülüm var. Hız ve renk matematik denemeleri. Bunu çözmeseniz de olur ama eliniz boştaysa alın çözün yani. İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı, Divan Edebiyatı ve Halk Edebiyatı ile ilgili büyük bir fasikül. Sayfası yazmıyor ama bir 200 sayfası var. Dediğim gibi Divan Edebiyatı'na önem gösterin. Halk Edebiyatı da bir iki soru getirir. Halk Edebiyatı'na da kesinlikle iyice bakın. 3-4-5 TYT Türkçe. Dediğim gibi 3-4-5 ile ilgili yorum yapmıyorum, geçiyorum. 40 seans fizik. Kimyada dediklerime aynen katılıyorum. Biraz daha TYT tarzı olabilir. Bu arada ÖSYM en çok TYT fende fizikten zorlar. Bir soru gerçekten çok kaliteli gelir. O yüzden aklınızda bulunsun. Ve kimya ve biyolojiden net arttırmak daha kolaydır TYT fende. 3D paragraf fazla zorlama bir kitap. Değmez, çözmeyin. Çıkmış anlam soruları. Her video bağırıyorum. Bas bas bağırıyorum. Çıkmış soruları abi. Çıkmış soruları çözün. Özellikle Türkçe'de. Kesinlikle çözün. Limit Türkçe. Bu ya da paraf Türkçeyi çözebilirsiniz. Paraf galiba bundan daha büyük bir kitap. O yüzden ben limiti çözdüm. Hemen halledeyim diye. İşinize yarayacaktır açıkçası. Türev fasikülü Çap Yayınlarından. Çap Yayınlarının fasiküllerini seviyorum arkadaşlar. Konuyu anlamanıza çok yardımcı oluyorlar. Çözümlü sorulara özellikle bakın derim. Ben hepsine baktım ve konunun kalıp sorularında hiç takılmadım. EİS 3. kitap, türev integral falan var içinde. 1. 2. kitabını da öneririm. Gerçekten konu anlatımı için birebirdir. Ama siz mesela YouTube'dan Matematiğin Güler Yüzünden dinliyorsanız bir de gelip burada konu anlatımı çalışmayın. Ya kendiniz çalışın EİS'ten ya da Matematiğin Güler Yüzü'nü dinleyin. Çap'ın gördüğünüz gibi neredeyse bütün fasiküllerini çözdüm, özellikle AYT ile ilgili. Size de öneririm. Kesinlikle çözün. AYT'de fasikül gitmek güzeldir. AYT matematik branş denemesi. Limit, türev, integralde özgün soruda böyle bir şey yok. Gerçekten çok iyi soruları var. Dikkatle incelemeniz gerekiyor. Hatta kesip yapıştırın o soruları yapamadıklarınızı. 3, 4, 5 AYT matematik. Bu ya da bilgi sarmal dediğim gibi. TYT'de de aynısını söylemiştim. Ya 3, 4, 5 ya bilgi sarmal. İkisinden biri tercih sizin. Evet, videonun sponsoru Toprak Yayınları. Toprak'ta şöyle bir şey var. Bazı testler çok kolay. Bazı testler ortalama üstüne geçiyor artık. Zor testleri de var yani, çok kolay diye davranmayın. Zor soruları da vardı bu kitabın. ENS matematikten de 3-4 tane deneme çözmüştüm. AYT matematiğe ENS ile başlayın. Ondan sonra topraktır, 3-4-5'tir gidersiniz. ENS ile başlayın ama. Acil fasikülleri çapı çözdükten sonra birebirdir. Olmazsa olmaz çapı çözüyoruz. Sonra bunları gömüyoruz. AYT'yi fullleyip çıkıyoruz. Biyolojide konu anlatımlı bir kitap tercih ettim ve Okyanus'a çok güvenemedim açıkçası fizik ve kimyada yaşattığı hayal kırıklığından sonra. Bence güzeldi ama yetersiz soru sayısı vardı. Soru bankasını da tercih edebilirsiniz Palme'de, konu anlatımını halledebiliyorsanız. Fen bilimleri TYT denemesi. Hatta fende fizik, kimya, biyoloji soru bankasıyla uğraşmayın. Direkt alın denemeyi, çözün, yapamadığınıza bakın, notlar alın. Bunun üstünden feninizi 10 nete çıkarabilirsiniz. Sosyal bilimler hız ve renk TYT denemeleri. Bunun feni de var bende. Feni gerçekten rezalet bir kitap. Almayın, aldırtmayın. Sosyal bilimlerde de fena değil ama daha iyi olabilir. Bilgi sarmalı da aldım. Onu çok az çözdüm ama. Bence bilgi sarmalı alın bunun yerine. Gelecekte hız ve renkle ilgili hiçbir sponsorluk yapamayacağım bu videodan sonra arkadaşlar. Bunun şerefine bir like atarsanız sevinirim. Videom bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım işinize yarayacak bir video olmuştur. Kaynak seçimini buradan yapabilirsiniz. Zaten sadece Hız ve Renk ve Okyanus'u önermedim. Onun dışında bütün kitapları alıp gönül rahatlığıyla çözebilirsiniz. Destek olmak için lütfen aşağıdan abone olun ve zili açın. Zili açmanız gerçekten önemli. Videolarımdan anında haberdar olursunuz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.